Sevgili arkadaşlar, kıymetli misafirler, bir sonraki bölümümüze hoş geldiniz. Arthur Morgan'la kovboyculuk oynamaya devam ediyoruz. Evet, yeni bölüm. Amca burada yatıyor. Hey, hey, hey! Akıllı ol, uyuma. Bu adamı sevmiyorum yani. Niye bilmiyorum ama bu adamı sevmiyorum. Fighting yani. to Strange world we live in, Arthur Morgan. Do you want to head into town? See if we can find anything out? Sure, I got some errands to run. Great. Go check the horses are ready. Hey, i You going to take the old man into town. you take us too? Well, what you got planned? Nothing. We'll find something for you all to do. We always do. We're bored out of our minds. Been cooped up here for two weeks now. Karen's about ready to murder. Can Miss Grimshaw spare you? <laughs> <laughs> Can Miss Grimshaw spare you? What's happening to you, Arthur? Three young healthy women want you to take them a ride. You're worried about house chores. Let's go. <laughs> Fair enough. You got me. Come on in.

Şuradan döndüm. Hadi bakalım bir şarkı söyleyin kızlar. dakika. Just a moment. Bizim Discord mu açık kaldı? Devam. Aynen. Yo. Devam. Devam.

Ha atı şuradaymış dur. O beyaz at. Yaparız ya sıkıntı yok attır. Tamam sıkıntı var bir dakika. Ya bu at yakalamakta var hiç. Dur calm down. Gel buraya. Geliyor geliyor. E ee, şey Furkan iki nasıl gelmiyor? Hatat yapacağım. Aldım. Ata aldım. Bas konuş derken. Vallahi yakaladım at. Al reis. Görüşürüz. Ne demek?

<laughs> önce ben geçeceğim Vallahi geçtim Evet <laughs> şimdi kızlar şehirde takılacaklar biz onları bekleyeceğiz falan filan yani olayımız bu back up there you think we should have asked molly to come with us oh no no but it's against of the valentine she's a society lady now go left here down the main street there's always on the right sure you can pick up some bounties there arthur heaven forbid you put your head on the line <laughs> that's a young man's <laughs> game <Gülüyor> <gülüyor> lan lan çarp çarp. Hayır bunun tamamıyla benimle alakası yok. Söyleyeyim şimdi. Adam orada durmuş yani. Tamam. Yanına park et. Şuraya park edeceğim. Şöyle. Bak dayı çık. Alright. We are just like I said, the cultural center of civilization. <laughs> Man at his finest. Okay. What are we doing? Well, we're gonna do what any self-respecting maniac does. Put the women to work. <laughs> With pleasure. We'll start at the saloon. Okay, just stay out of trouble and don't get yourselves noticed. <laughs> right, I need to get something from the stores. Okay, well we'll see you at the general store when you're done. Evet biz ne yapalım? So, you yourself, Hadi Maniac? gel. Well, in my youth <laughs> okay. Gidiyoruz. Aa bak burayı yeni yapıyorlar lan. Man, Bir lan, kadın normalde var mıydı? Hiç dikkatimi çekmedi you. ha. Ringworm's my favorite parasite you're my second favorite parasite very funny I lied bringworm the ball then rats with the plague then you shut up this is the place now. come on so what do you need now'll just stop a whiskey for a start. Sigara var. Oğlum bu da çok şey var lan. Sigara istiyor. Sigar dedi sigara herhalde. Neyse dedi onu. Aa, şurada. Sigara istiyor ya. Gitti paracıklar. Dur lan bir şey daha istiyorum. Ha bir de fiski istiyor. O. Oh. Fiski de aldık. Lan dur bu fisk. Çık çık çık. Yanlışlıkla pro aldım ya. Pro aldım ya. Neyse pro yakar için bir tane. Sağlam bir pro yakar içeriz. Ha dayı fisk içiyor. Ben de pro içeyim. <laughs> It's a funny world, you know. This in my career, I pictured myself being married to an heiress. Gentlemen, I think I got something good. What? What? I <laughs> snuck into this fancy house. acted like a servant girl usually works. Someone was saying her sister was taking a trip from New York or someplace. Aha, bilgiler geldi. Trende sağlam paralar varmış. <laughs> güzel, güzel kızlardan aldık. <laughs> Hangisi bu mu? I think at the hotel they were picking up some drunken fellas that they was gonna rob. Why? It seemed easy. But I have been gone for <laughs> quite a while. I guess I'll go see if there's any trouble. Hadi gidelim bakalım. There's Tilly over there. Aha. Ana bizim kıza şekil şükür yapıyorlar. Dur dur bu iş bende. Kaldır lan ellerini. Uzalan, şekil yapma sıkarım kafana. Hey, take it easy. Ne tekin izi? Gücün kızamı yetiyor lan? Seni gibileri çok gördük lan biz burada. Çek silahını, hadi yosa çek. Akıllı ol, sıkarım kafana. Uza. Ne demek canım? Şu Karen'ı da bulalım. Selamünaleyküm dayı. İnşallah bakacağız şimdi Karen. Aa, amca sağ. Oo, oo. kötü yakaladık. Aha bu. Kick the door. Kır lan kapıyı. Ya hak. Senin ben var ya. Kızı <laughs> dövüyordun. He. Şerefsiz. <laughs> <I paid. gülüyor> <goddamn animal>. Gel. baba, bak. Aa. Bak Bir de, bir de yumruk atıyor baba. Şerefsize bak. Üstünde lootlayayım bakayım. Para mara var mı? You well. okay? What's up? Oh, forty-six <laughs> dollars. Yeah. Uza. Nothing. Nothing to worry about, just Men. But stupid bastard, stupid bastard was boasting about the bank. The bank? Sure, I know small-town banks are usually a waste of time, but this is a livestock town. There's lots of cash sometimes. because 'cause that'd be good, Okay. Keep investigating. Okay. I will. After you. Lan, dayı, akıllı ol. De Thank you, Arthur. Oh. I don't much like being saved, but when I have to be. I understand. You okay? Sure. He only punched me. Arthur punched him a lot harder. Yeah. Alright then. Hey, who's that guy over there looking at us? Weren't <laughs> you in Blackwater a few weeks back? Me? No sir. Ain't from there. Oh, you were. Well, I definitely saw you with a bunch of fellers. Me? No. Impossible. Listen, buddy. Come here for a minute. I saw you. Come here. Come. Ah, kötü. Dayı bizi tanıdı. Go get the girls home. Dur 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 dayı bizi tanıdı sıkıntı. Be careful, Arthur. Rahat ki. Gel buraya. Oğlum, nereye gitti lan bu? Dayı çık. Aa, gördüm. Bu canıyla ilgili ya. Şunu alayım. Lan dayı düştü. soru sorayım. Önce sorularımızı soralım. Why are you I've got an unfortunate face. Yes, yes, me too. Now please pull me up. Bence beni tanıdı. Artık seni yaşamaya pek hakkın yok. Gel lan gel. Alright, come on. Gel iyi bir kovboy olacağım gel. You Okay, partner? Uh, no. No, I am not. I'm a mess. Well, you ain't dead. There is that. Brooks, I think it's best for both of us, if we pretend this never happened. Well, I agree. You saved my life. You're a good man and I, uh... Yeah, tabii ki de iyi ben. You want a pen? It's one of them steel ones. Hmm. That's very kind of you. <laughs> I'm Jimmy Brooks. Not usually. You see, I was in Blackwater, I kill people, and maybe I should have killed you, should I have killed you, Jimmy Brooks? Me? I never saw you, not, not now, not, not never. Inshallah, Jimmy. Understanding? Of course we do, Jimmy Brooks, I will remember that. I've got a good memory. I haven't. haven't. Not, not one lick. Not one in this year old mind. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik sevgili YouTube. Neyse. Bu atı da ben şimdi aldım yere geri götüreyim bir dakika. Evet. Böylelikle bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.